Şimdi ben mesela ülkemizde ciddi bir gereksiz bir tüketim olduğunu düşünüyorum. İnsanların bu kadar tüketirken bir yandan da çok şükürsüz olduklarını düşünüyorum. Genel şeyde bunu görüyorum. Çünkü neden? Biz krizin içinden geçiyoruz. Ay ekonomimiz kötüye gitti dediğimiz şöylesi bir dönemde bile bilmem ne marka telefon önünde kuyruk oluyor ya. Ve bu telefon 100 bin lira mı? Ne kadar? Yani bir telefon bu.
Evet.
Ve böyle önünde kuyruk oluyor ve bizim ülke krizde. Şimdi böyle olan bir süreçte israf ediyorsun sen demektir. Ve israf edersen bereketi olmaz. Bir şeyi çünkü israf etmek her zaman şükürsüzlükle birlikte olmak zorunda değil. İnsan oh elhamdülillah elhamdülillah ne çok var der, bir yandan da israf eder ama.
Gibi.
Yani israf illaki şükürsüzlük demek değildir. İsraf bereketi götürür. Burası evet. İkincisi, bir de farkında değilsin nimetin.
Hı.
Yani hayatında olan her şey zaten olmak zorundaymış gibi sürekli bir şikayet dili kuşanarak ay o da yok bu da yok falan ama bir yandan da işte bilmem ne marka telefon alıyorsun falan, böyle bir hayatın var ama sürekli yokluktan bahsettiğin, böyle hani fakir edebiyatı deniyor ya, sürekli o halin içinde durduğun. Gerçekten sen fakir edebiyatı yapan bir insansan Allah seni fakirleştirir.